Piapiri, piyasanın piri.
Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Geride bıraktığımız hafta Cuma günü kapalı olan ABD piyasaları bugün yeniden işleme açılacak. Ama Avrupa'da tatil, Paskalya tatili devam ediyor. Dolayısıyla açık piyasalarda işlem hacimlerinin limitli kalma ihtimali söz konusu olabilir. Haftanın içeride en önemli konu başlığını çarşamba günü açıklanacak olan enflasyon rakamı oluşturuyor. Cuma günü ise Amerika'da istihdam rakamlarını takip edeceğiz. Diğer taraftan yurt içinde yerel seçimler geride kaldı. Piyasaların belirsizlik olarak gördüğü konu başlıklarından bir tanesiydi. Dolayısıyla seçim sonuçlarına piyasaların nasıl tepki vereceği de haftanın geri kalanında risk iştahını belirleyecek gibi görünüyor. Borsa İstanbul ise Mart ayını eksi bölgede noktaladı. Zaten tarihsel olarak baktığımızda son 7 Mart ayının 6'sının eksi bölgede kapandığını görüyoruz. Nisan ayı ise aslında endeksin pozitif seyrettiği aylardan bir tanesi. Son 5 yıla baktığımızda ortalama getirinin %4 olması dikkat çekiyor. Zaten son 10 Nisan ayının sadece ikisini eksi bölgede kapattı BIST 100 endeksi. Dolayısıyla Nisan ayı bu açıdan bakıldığında en pozitif ay olarak da öne çıkıyor. Teknik açıdan baktığımızda görünüm çok fazla değişmiş değil. Endeks 9000 puan seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe muhtemelen yukarı yönlü tepkiler vermeye devam edecektir. Ancak kısa vadede görünümün anlamlı şekilde iyileşmesi için uzun zamandır aşamadığımız, önceki denemelerde de aşılamayan 9400 puan seviyesinin üzerinde arka arkaya kapanışlar yapılması gerektiğini düşünmeye devam ediyoruz. Dolar TL kuruna baktığımızda Mart ayında %3.7 oranında yükseliş yaşandığını görüyoruz. Enflasyonun henüz zirve yapmadığını düşünürsek bu değer kaybı aslında anlaşılabilir bir durum olarak kabul edilebilir. Diğer taraftan para politikası tarafında ise Merkez Bankası'nın politika faizini %50 seviyesine yükseltmesi ve yukarıda 3 puanlık bir hareket alanı olması, marjın bulunması TL açısından destekleyici bir zemin yaratıyor. Beklenti anketine baktığımızda ise beklenti anketinde Merkez Bankası'nın son açıkladığı ankette yıl sonu tahmininin 40 seviyesinin üzerinde yer alması dikkat çekiyor. Ancak para politikası tarafındaki destekleyici görünüm muhtemelen bundan sonraki süre zarfında volatilitenin daha limitli seyretmesine katkı sağlayabilir. Enflasyon bu hafta tabii ki TL açısından en önemli konu başlığı. Oraya baktığımızda da %3.6 civarında bir yükseliş beklendiğini görüyoruz Mart ayında. Beklentilere paralel bir rakam ortaya çıkması durumunda 12 aylık enflasyon tarafında ise %69 seviyesi geride bırakılmış olacak. Merkez Bankası Mayıs ayında %73 seviyesine ulaşılmasını, sonrasında ise yıl sonunda %36 seviyesine yaklaşan bir enflasyon rakamı görmeyi bekliyor. En son açıklanan enflasyon raporunda tahminler bu yöndeydi. Ancak piyasa beklentisine baktığımızda ise yıl sonunda %45'e yakın rakamlar görüyoruz enflasyon tarafında. Gelecek hafta ise içeride bayram tatili nedeniyle işlemler 1,5 günle sınırlı kalacak. Haftanın en önemli konu başlığını ise sanayi üretimi rakamı oluşturuyor. Yurt dışına baktığımızda ise Amerika'da enflasyon rakamı açıklanacak ki bu da piyasalar açısından oldukça önemli bir gösterge. Aynı zamanda 3 hafta önce gerçekleştirilen FED toplantısının tutanakları da gelecek hafta açıklanıyor. Dolayısıyla gelecek hafta özellikle ABD özelinde gelecek haber akışıyla birlikte piyasaların yön bulma ihtimali çok daha yüksek görünüyor.
Piapiri, piyasanın piri.